kırk saniye yapsınlar mesela. Caitlyn'in de headshot'ını beş vuruş değil de yirmi vuruş yapsınlar.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Yani eğlenceli olmaz artık o, o saatten sonra onu yaparsan.
Nereden baksan
Sıkıntı o işte orada. Yani mesela <coughs>
Samira ultisinin beş saniye olmasının sebebi farklı ama. Biriktirmen gerekiyor. Senin bir skillini dodge'lar mı zaten atamıyorsun ki ultiyi. Bir skillimi dodge'ladım, Q'mu dodge'ladım, bitti benim oyun.
Türlü o kadar yürümüyorsun sen.
Bir rakip katledildi.
Ki hayır T F'lerde şey mesela W direkt iki yüz üç dört yüz oluyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İkide iki.
Yani hadi birebir de şey oldu. Q'nu dodge'ladılar. T F'de girdin adamların götüne.
Zamanım kıymetli, hayatın değil.
W ile zaten direkt doluyor gibi bir şey.
Takımın bir inhibitörü
Yani öyle kolay kolay ölmez. Bak bak. Abi.
seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oyun bitti ya.
Bir rakip katledildi.
Budur.
Yandı bir
Oyun boyu oyunun anasına, avradına, her şeyine küfreden Yusuf oyun sonu
Ya işte bu da böyle bir oyun. Yapacak bir şey yok.
oyunu oynamaması lazım.
Aa, Baron da aldık. Ekstra L P geldi beyler.
Sen ne zaman R D R oynayacaksın? Güzel güzel oynayamazsın.
göz ve kulak çöllere dayandı.
Y K S'den sonra.
<laughs> Ya sen. Yazın ne ders çalıştın, ne oyun oynadın.
Ben o oyunlara
Yazın sen ne yaptın? Ben hala yazın ne yaptığını anlamıyorum.
ya kardeşim Marvel'ı reset attım. Diziler, filmler, her şey dahil. O zaten hayat.
Yazın sonlarında yaptın, yazın ortasında ne yaptın? Allah'ım bak bana ezik.
Televizyon izledim.
Haber, <laughs> A Haber açıp izlemiş sadece bütün gün böyle.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kalp.
Artık en sonunda te- televizyonun başında babası gibi uyuyakaldı.
Buraya kadar.
Dönüşü yok.
Öl. Bak o niye ölmedi?
Daha güzel ölüm.
Katliam.
Yani.
<laughs> Bana doyum olmuyor.
Yani diyor.
G G V P arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Oyunun başında hipnoz, oyunun sonunda S O K'a dönüştü. Utanmıyor musunuz bu kadar iki yüzlü olmaya?
<laughs> Soktum. <laughs>
Esek, bir tek ben S X'i almışım işte. Hak edenler ve hak etmeyenler. Belamı çalanlar.
Siktir.
<laughs> S X'i al.